Şu an otuz bir bin megawatt olan rüzgar ve güneş enerjisi kurulu gücümüzü inşallah iki bin otuz beş yılında yüz yirmi bin megawata yükselteceğiz. Nükleer enerjinin iklim krizi üzerinde olumsuz etkisinin bulunmaması bizi bu temiz kaynağa yönelten sebeplerden birisidir. Akkuyu Nükleer Güç Santrali projemizle temiz enerji yanında milletimizin yetmiş yıllık hayalini de gerçeğe dönüştürüyoruz. Akkuyu'da tüm ulusal ve uluslararası güvenlik standartlarına uygun olarak dört nükleer reaktörün inşası aynı anda devam ediyor. Akkuyu tümüyle devreye girdiğinde Türkiye'nin elektrik ihtiyacının yüzde onunu karşılayacak, böylece yıllık yedi milyar metreküp doğalgaz ithalatı ile otuz beş milyon ton karbon salımını önleyecektir. Sinop ve Trakya nükleer güç santrali projelerimize ilaveten küçük modüler reaktörlere yönelik çalışmalar da yürüyor. Nükleer enerjide iki bin elli senesinde inşallah yirmi bin megawattlık bir kapasiteye ulaşmayı hedefliyoruz. Burada şu hususun da altını çizmek arzusundayım. Biz enerji kaynaklarını asla bir rekabet, çatışma ve sömürü unsuru olarak görmüyoruz. Enerji hatlarının sadece enerji değil, istikrar, güvenlik, huzur ve refah taşıması gerektiği kanaatindeyiz. Buna göre Türkiye yedi doğal gaz boru hattı, ikisi yüzer dört L N G tesisi, on beş giriş noktası ve diğer avantajlarıyla dünyanın önde gelen enerji ticaret merkezlerinden biri olma imkanına ziyadesiyle sahiptir. Bu vesileyle on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri enerjiyi ülkemize ve geleceğe taşıma misyonuyla çok stratejik faaliyetler yürüten BOTAŞ'ımızın ellinci kuruluş yıl dönümünü tebrik ediyorum. BOTAŞ çalışanlarımıza, ülkemize ve ekonomimize kattıkları değer için teşekkür ediyorum.